Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Konya Taşkent'teyiz. Yani benim köyümdeyiz. Ee, arkadaşlar bura, buradaki yerler böyle bir sürü bir sürü dağlar var. Zaten isminden dolayı Taşkent. Bir sürü taşlar var, dağlar var. Böyle arkadaşlar. Ee, köyüm çok güzel bir yer. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım. Hem de arkadaşlar çıkacağımız yerin adını da söyleyeyim. Erenler Gezinti Merdiveni'ne çıkacağız. Yani dağın bir nevi e, tepesine çıkacakmış gibi olacağız. Hadi gelin çıkalım. Evet arkadaşlar şimdi burada videoyu kesiyorum. Birazcık daha yukarı çıktıktan sonra size daha güzel gösterebilirim her yeri. Evet arkadaşlar merdiven çıkmamız hala devam ediyor. Bayağı bir çıktık hatta e, <clears throat> eskiden yerde böyle her şey büyük olduğu zaman şimdi her şey neredeyse küçük olmaya başlayacak. Ve bu merdivenin daha devamı var. Yani çıktığımız bence çok da bir şey değil. Tam da zirveye çıkınca arkadaşlar size e, yine kayıtlı olacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar merhaba. Ee, en son ee, çıkmıştık ama ortalardaydık. Daha en yükseğe çıkamamıştık dağın. Ve şimdi en yüksekteyiz. Her şey çok küçük küçük. Ee, buraları size böyle bir tattırmak istedim. Köy vallahi çok güzel. Hmm, böyle her yeri güzel. Daha hmm, size bir kısmını gösterebiliyorum. Buralar bir kısmı. Evet arkadaşlar. Burada otel var. Eğer buraya gelebilirsiniz ya da gelirseniz otelde kalabilirsiniz rahatça. Ee, burada bir sürü dağlar var. Hatta bilmem kamera gösterebilir miyim? Şurada bir tane e, bayrak var. Ama çok küçük gösterebilir herhalde, bilmiyorum. Her yer böyle dağlık alan. Böyle burada camiler var. Böyle. Dağ da böyle. Evet, yüksek yani, daha bayağı yüksek. Videom bu kadar arkadaşlar.
Videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.